Selam dostlar, Sinirli Byte ekranlarına hoş geldiniz. Planet Crafter serisinin yirmi birinci bölümüyle sizlerleyiz. Bir önceki bölümde yosun üreticisini K bir seviyesi yerleştirmeyi başardık. Ancak yosun üretememiştik. Aynı zamanda da biyolaboratuvar için ham madde üretmek üzere yiyecek yetiştiricilere tohumlar ekmiş. Bunlardan meyve alamamıştık. Şimdi bu bölümde bunları tamamını başarmayı ve tabii ki bunların yanında da yeni kaynaklar toplayıp yeni gelişmeleri açmayı planlıyoruz. Şimdi ilk işimiz yosun üreticileriyle başlayacağız. Su altında kalan erişim platformunu yeniden inşa edeceğiz ve sonrasında duruma göre buradaki yosun üreticilerinin sayısını artırmaya çalışacağız ya da yeni versiyonlarını inşa etmeye çabalayacağız. Bunların yanında yine ihtiyaç olursa farklı ekipmanları da inşa etmek için gayret göstereceğiz. Tabii temelde yosun elde etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda da yiyecek yetiştiriciden ham madde olacak şekilde yiyecek elde etmeye çalışıyoruz. Bunları başardığımız zaman biyolaboratuvarda bunlardan üretebileceğimiz malzemeleri üretip kullanmaya başlayacağız. Şimdi yosun üreticilerine erişim için oluşturduğumuz platformu tamamladık. Ancak şu an için hala yosun toplayabilmiş değiliz. iki adet K bir seviyesi yosun üreticimiz var ve şu an çalışıyorlar. Enerji konusunda herhangi bir problemimiz yok. Ancak yosun üretimini henüz tamamlayamadık. Cevher çıkarıcılarla devam edelim. Üretilen kaynakları toplayalım. Sonrasında yine eksik kalan bölümlerimizi tamamlayarak ilerleyeceğiz. Öncelikle yiyecek yetiştiricileri kontrol edeceğiz. Evet, mantarın büyümesi henüz tamamlanmamış. Patlıcan da aynı şekilde. Üretebileceğimiz ekipmanları sık sık gözden geçiriyoruz. Bunu daha önce de dile getirmiştim. Yeni ekipmanlar geldiğinde gözden kaçabiliyor. O yüzden sık sık bunları kontrol ediyoruz arkadaşlar. Şimdi elimizdeki kaynakları dolaplarına aktaralım. Eksik olan bazı kaynaklar var. Çim dağıtıcı için ihtiyacımız olan kaynaklar var. Evet, iki adet su, magnezyum, alüminyum ve lirma tohumu gerekiyor bize. Şimdi bu malzemeleri toparlayabilmek için base'e döneceğiz ve base'ten bu kaynakları toplayıp yüzeye getireceğiz arkadaşlar. Sonrasında da bir önceki bölümde dile getirdiğimiz suyun yükselme ihtimaline karşı K üç seviyesi delgilerin taşınması konusu var. Bununla ilgilenmeye başlayacağız. Şimdi lirma tohumunu alalım. Elimizdeki fazla kaynakları kendi dolaplarına aktaralım. Sonrasında da alüminyum ihtiyacımızı karşılayacağız. Evet, titanyumları bırakıyoruz.
Aynı şekilde magnezyumu da bırakalım. Kobaltları da yerleştirelim. Sonrasında kendi ihtiyacımız olan alüminyumları alalım. Tabi aşağı inmeden hemen önce şuradan biyolaboratuvara bir göz atalım. Yeni üretilebilen bir malzeme var mı kontrol ettik. Şimdi de biyokubbeye bakacağız. Burada dünyalaştırma endeksimize bağlı olarak arkadaşlar biyokütle ve bitkilerin artış hızlarını takip edebiliyoruz. Şu anda her ikisinde de artış mevcut. Böcekler ve hayvanlar kısmında herhangi bir artış yok. Bunu da ilerleyen süreçte güncellemeye, geliştirmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi oksijen seviyemizde ve diğer göstergelerde artış devam ediyor. Dünyalaştırma endeksimiz yükselmeye devam edecek. Şimdi tekrar yüzeye döneceğiz. Yüzeyde yaşam alanının ilerisinde gözüken yeşil bölüm çiçek dağıtıcısının kurulu olduğu alan arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi çiçek dağıtıcı etrafa tohum serpmeye ve gezegeni yeşertmeye devam ediyor. Şimdi biz çim dağıtıcı için eksik olan su ve magnezyum var. Bunları toplayacağız. Sonrasında bunu yamaçtaki enkaz alanının olduğu bölgeye konumlandıracağız. Magnezyumu da bulalım. Evet, magnezyumu alıyoruz. Şimdi yamaca gitmeden hemen önce buradaki K üç seviyesi delgilerin bazılarını söküp taşıyacağız arkadaşlar. Böylelikle suyun yükselmesi ihtimaline karşı hem tedbir almış olacağız hem de burada kendimize bir alan açmış olacağız. Şimdi yamaca doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Yamaçtaki enkaz bölgesinin hemen yanındaki boşluğa buradaki K üç seviyesi delgilerin tamamını taşıyacağız arkadaşlar. Bizim zaten buradaki yamaç bölgesiyle bağımız hiçbir zaman kopmadı. Çünkü burada aynı zamanda bir osmiyum bulunan mağara var. Bu mağarayı da sık sık ziyaret ediyoruz. Kaynak toplamak için bu bölgeye sürekli geliyoruz arkadaşlar. Tabii elimizdeki ekipmanları geliştirdiğimizde buradaki enkazı tekrardan ziyaret edeceğiz. O yüzden buradaki yaşam alanının hemen arka bölgesine K üç seviyesi delgilerimizi yerleştireceğiz, konumlandıracağız. Bütün delgileri buraya taşıyacağız arkadaşlar. Hatta yenilerini buraya inşa edebiliriz. Şu an için elimizdeki mevcut delgileri taşımaya odaklanacağız. Bunları yaparken de bulabildiğimiz kadar yeni kaynağı bulup base'e taşımaya çalışacağız. Şimdi çim dağıtıcıyı da aynı şekilde buraya yerleştireceğiz arkadaşlar.
Hatta şöyle yapalım. Şuradaki açıklığa yerleştirelim. Böylelikle çim dağıtıcı işini yaparken biz de şu mağarayı bir ziyaret edelim. Mağaradaki buz kütlesi eğer eridiyse arkadaşlar arka kısımlarına erişmeye, daha derinlere ulaşmaya çalışacağız. Ancak şu an göründüğü kadarıyla buz kütlesi hala erimemiş. O yüzden yine mağaradan elimiz boş döneceğiz. Ve base'e geri gideceğiz arkadaşlar. Eksik olan kaynaklar var. Bu kaynakları tamamlarsak yeni K üç seviyesi delgiler inşa edebiliriz. Bunun için yüzeyde biraz kaynak arayacağız. Bulabildiğimiz cevherlerle yeni K üç seviyesi delgiler oluşturacağız. Biraz önce söylediğim gibi bütün K üç seviyesi delgileri buraya taşıyacağız arkadaşlar. Bütün delgiler burada toplanacak. Hem suyun yükselmesi ihtimaline karşı bir önlem alacağız, hem de yüzeyde düz zeminleri bu tür ekipmanlar için kullanmamış olacağız. Kendimize biraz daha alan açacağız. Evet, şu an demir cevheri arıyorum. Buradaki su miktarı bayağı bir yükselmiş arkadaşlar. Evet, bir tane demir cevheri bulmayı başardık. Etrafı dolaşmaya devam ediyoruz. Güzel bir demir cevheri daha bulduk. Şimdi tekrar yamaçtaki enkaz bölgesine geri döneceğiz. Yine bir demir cevheri var. Bunu da topladık. Şimdi eksik olan malzemeleri tamamladığımıza göre şuraya da bir K üç seviyesi delgi konumlandırabiliriz. Evet, şimdi bir tane daha K üç seviyesi delgi yerleştirdik arkadaşlar. Diğer delgileri buraya taşıyacağız. Taşırken de tabii ki kendi imkanlarımızla yeni K üç seviyesi delgiler de inşa edeceğiz. Şu an sırt roketiyle base'e doğru ilerlemeye çalışıyorum. Bu arada göl suyu toplayıcısı kilidi açıldı arkadaşlar. Bunun da ne işe yaradığını kullanıp öğreneceğiz. Şu an için su toplama konusunda herhangi bir ihtiyacımız ya da sorunumuz yok. İki tane atmosferik su toplayıcımız var. Bunlar bizim işimizi fazlasıyla görüyor. İhtiyaca göre bunu da üretip kullanabiliriz. Evet, K üç seviyesi delgileri söküp yeni yerlerine yerleştirmek için kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buradaki açıklıktaki K üç seviyesi delgilerin tamamını yamaca taşıyacağımızı söylemiştim. Şimdi bunları sırayla söküp taşıyacağız arkadaşlar.
Base'i oluştururken bu suyun yükselme tehlikesini dikkate alarak yüksek bir yere konumlandırdık. Ancak delgileri oluştururken bunları mecburen zemine inşa ettik. Şimdi bu yüzden bunları teker teker taşıyacağız arkadaşlar. Biraz zamanımızı alacak. Ancak nihayetinde daha düzenli ve sistemli bir şekilde hem delgi sayımızı artırmış olacağız hem de sudan etkilenmeyecek şekilde yükseğe konumlandırmış olacağız. Evet, şimdi buradaki boşluklara delgilerimizi sırasıyla yerleştirelim. Sonrasında diğer delgileri aynı şekilde söküp buraya taşımaya devam edeceğiz. Konum itibariyle biraz uzak kalmasına rağmen bu bölgede biraz önce ifade ettiğim gibi ziyaret etmemiz gereken enkaz alanı ve osmiyum mağarası var. Bu yüzden ihtiyaç halinde buradaki delgileri güncelleyebiliriz arkadaşlar. Yani burayla işimiz henüz bitmedi. Sıkça ziyaret ettiğimiz bir alan olduğu için bu konumu tercih ettik. Delgileri buraya bu yüzden taşıdık ve taşımaya devam ediyoruz. Sırt roketimiz şu an işimizi fazlasıyla görüyor arkadaşlar. Ancak yeni bir seviyesi geldiğinde de bunu güncelleyeceğiz ve daha hızlı hareket etmenin yolunu arayacağız. Evet, delgileri sökmeye devam edelim. Son üç ya da dört delgi kaldı. Bunları da bir sonraki turda taşıyacağız. Sonrasında yine diğer işlerimize devam edebiliriz. Bir önceki bölüm biraz malzeme toplama ve düzenleme işleriyle sönük geçti. Bu bölümde biraz hareketlenmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Biraz çevreyi, bölgeyi araştırmaya odaklanmak için çabalıyoruz. Ancak öncelikli olarak yapmamız gereken, tamamlamamız gereken işlerimiz var. Bu işlerimizi tamamladığımızda yine gezegeni keşfetmeye devam edeceğiz. Yeni kaynaklar bulmaya, yeni mağaralar bulmaya çalışacağız. Şimdi elimizdeki diğer delgileri de yerleştirelim. Evet, delgileri bu şekilde sırasıyla yerleştiriyoruz ve bu konumda herhangi bir engel durumu yok arkadaşlar. O yüzden biraz rastgele dağınık şekilde yerleştirdik. Şimdi geride kalan diğer delgileri sökmek üzere dönüyoruz. Bu arada suyun seviyesi sanki biraz daha yükselmiş gibi. Şu an iniş yaptığımız kapsülümüz su altında. Bakalım su daha ne kadar yükselecek. Belki de buradaki Base'de geçici yaşam alanı da bundan etkilenecek arkadaşlar. O zaman bununla ilgili de taşınma kararı almamız gerekebilir. Evet, üç tane K üç seviyesi delgimiz kalmış. Şimdi bunları da söktük. Aynı bölgeye yeniden konumlandırmak üzere gidiyoruz. Yol üzerinde karşımıza çıkacak demir cevheri olursa toplayacağız dedim ve karşımıza çıktı arkadaşlar. Hemen onları toparladık. Şurada da bir demir cevheri gözüküyordu sanki. Artık onu daha sonra toplarız. Evet, yamaç bölgesine erişmeye çalışıyoruz. Bu bölgeye taşıdığımız bütün delgilerimizi konumlandırdık arkadaşlar. Şimdi son delgileri de yerleştirelim ve diğer işlerimize odaklanalım. Evet, yükseklik olarak burası biraz daha yukarıda arkadaşlar. Ancak base buradan daha yüksekte gibi gözüküyor. Suyun yükselme ihtimaline karşılık geçici yaşam alanını belki bazı platformların üzerinde yeniden inşa edebiliriz. Fırlatma rampası ve diğer bazı ekipmanlarımız da aynı şekilde su yükselirse taşımak zorunda kalacağız. Bunlar için de yeni bölgeler, yeni alanlar bulmamız gerekecek. Bu arada yeni bir mesaj aldık. Bunu da daha sonrasında kontrol edeceğiz. Şimdi bitki yetiştiricilerimizi kontrol edelim. Sonrasında yukarıdaki base'e çıkmaya çalışalım. Evet, patlıcan ve mantar üretimi tamamlanmış. Bunları aldık. Üretimler devam edecek. Şimdi biz yeni açılan bir plan var mı diye tekrar kontrollerimizi yaptık. Ve elimizdeki T bir araç envanter artışını kullanmaya çalışıyoruz. Henüz nasıl kullanıldığı ile ilgili bir fikir sahibi değiliz. Bunu aracın depo kısmına da eklediğimizde herhangi bir artış olmadı arkadaşlar. Şimdi kendi sırt çantamıza eklemeye çalışıyoruz. Ama maalesef sırt çantasına da eklenmiyor. Şimdi araç üzerinde tekrar kullanmayı deneyeceğiz. Çözebilirsek nasıl kullanıldığını öğrenmiş olacağız. Çözemesek de artık tekrar dolaba bırakacağız arkadaşlar ve diğer işlerimizle ilgilenmeye devam edeceğiz. Şimdi aracın depo bölümünü eklediğimizde herhangi bir değişiklik olmuyor arkadaşlar. Şurada bir yerde bir başka yuva var mı diye kontrol etmeye çalışıyorum. Maalesef buralarda da başka bir yuva mevcut değil. Şimdi tekrar base'e dönelim.
Şimdilik bu araç ekipmanını sırt çantamızda tutalım. İhtiyaç olursa ya da nasıl kullanıldığını öğrenirsek bunu değerlendirebiliriz. Evet, elimizde yeteri kadar malzeme var arkadaşlar. Yeni yiyecek üreticisi inşa edeceğiz. Ama öncesinde az önce açılan göl suyu toplayıcısını inşa etmeye çalışacağız. üç adet biyoplastik parçası istiyor arkadaşlar. Şu an elimizde zaten üç tane biyoplastik parçası mevcut. Bu arada bu biblonun da nasıl yerleştirildiği ile ilgili ufak bir fikir sahibi olduk. Şimdi tekrar eksik malzemelerimizi tamamlamaya devam edeceğiz. Ama öncesinde şuradan biyoloji laboratuvarına bir göz atalım. Gübre ve diğer malzemelerin üretimi için gereken malzemeleri kontrol edelim. Bolca mantar ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Şimdi biraz su toplayacağız. Diğer atmosferik su toplayıcısından da alalım. Burada su üretimi devam ederken biz magnezyum ve alüminyumlarımızla beraber süper alaşımı ekleyelim ve göl suyu toplayıcısını geçici yaşam alanımızın hemen arkasında bulunan ufak göle yerleştirelim. Şimdi magnezyumu da alalım. Son olarak süper alaşım kaldı. Bunu da ekleyelim arkadaşlar. Bu arada süper alaşım miktarımız bayağı bir düşmüş. Bu bölüm içerisinde eğer vaktimiz olursa süper alaşım toplamak üzere orta koridoru ziyaret edeceğiz arkadaşlar. Süper alaşım toplamaya çalışacağız ya da kendimiz üretmeye çalışacağız. Elimizde yeteri kadar cevherimiz, kaynağımız olursa. Evet, buradaki göletin içerisine göl suyu toplayıcısını konumlandıracağız. Şöyle platformdan ilerleyelim. Öncelikle kıyıya yakın konumlandırma niyetimiz var. Gerektiğinde buradan su temin edebilmek için. Evet, bu arada yosun üreticilerimiz çalışmaya devam ediyor. Şu an için büyüme yüzde yüz gözüküyor ama hala daha yosun toplayabilmiş değiliz arkadaşlar. Söylediğim gibi enerji konusunda herhangi bir problemimiz yok. Yeteri kadar güneş panelimiz ve rüzgar türbünümüz var. Ayrıca bir tane de nükleer reaktörümüz var. Bunların bize sağladığı enerji gayet yeterli oluyor. Evet, tekrar bakıyoruz. Suyun içerisindeyiz ama herhangi bir yosun şu an için gözükmüyor arkadaşlar. Tekrar çıkalım ve diğer işlerimizle ilgilenmeye devam edelim. Belki yosun üreticisinin seviyesini de artırabiliriz ya da sayısını artırabiliriz. İhtiyacımız olan gübre arkadaşlar. Gübre şu an elimizde yok. Bunu ürettiğimiz zaman da yosun üreticilerinin seviyesini güncelleyeceğiz. Şuradaki çiçek dağıtıcıyı geri dönüştürelim. Başka bir yere konumlandıralım.
Evet, geri dönüştürdük ve bunun oluşturmuş olduğu yeşil alan da maalesef yok olmuş durumda. O yüzden tekrar eski yerine yeniden konumlandırdık arkadaşlar. Aklımdaki düşünce yeşeren bölgeden farklı bir alana tekrardan kurulum yapıp bu bölgenin de yeşermesini sağlamaktı ama sanırım bu şekilde çalışmıyor. O yüzden bunu tekrardan eski konumuna yerleştirdik. Şimdi elimizdeki suları ve diğer malzemeleri boşaltalım. Sonrasında bir miktar süper alaşım toplamak için orta koridor bölgesini ziyaret edelim. Tabii öncesinde de şuradaki açık alanı kontrol edeceğiz arkadaşlar. Alüminyum ya da benzer cevherlerden, yani demir, alüminyum bulabilirsek bunlardan toplamaya çalışacağız. Şurada bir demir gördüm. Evet, biraz daha ilerleyelim. Şurada da bir demir cevheri var. Şimdi bir miktar kaynak toplayalım. Sonrasında da süper alaşım bulmaya çalışacağız. Şuradaki basamaklardan ilerleyeceğiz arkadaşlar. Burada basamakların üst kısmında genelde süper alaşım buluyorduk. Şurada karşıda var. Karşıya geçmemiz lazım. O yüzden bir platform inşa edeceğiz. Evet, karşıya geçelim. Maalesef geçemedik. Yere düştük. Şimdi tekrar aynı yerden geri geleceğiz arkadaşlar. Platformu biraz daha düzgün bir şekilde konumlandırmaya çalışacağız. Sonrasında da karşıya geçip bu süper alaşımı toplayacağız. Az önceki demir cevheri toplamamızın sebebi bu tür ara boşluklarda sırt roketi yeterli değil arkadaşlar. O yüzden geçiş için geçici ara çözümler, platformlar üretiyoruz. Evet, süper alaşım bulmaya devam ediyoruz. Karşıya geçmemiz lazım. Yine bir platform oluşturalım. Hatta iki platformla geçelim. Biraz mesafe geniş. Evet, buradaki süper alaşımları da toplayacağız. Şurada bir sandık gördüm. O sandığa doğru gitmeye çalışıyorum. Yine platform dizelim bir miktar. Sanırım yeterli olmayacak. Bir tane daha ekleyelim. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi sandıktan bir miktar kaynak elde etmeyi başardık. Şuradaki süper alaşımı da toplayalım. Süper alaşımlar bu bölgede çok yoğunlukla bulunuyor arkadaşlar. O yüzden sık sık burada süper alaşım toplamak için dolaşacağız. Cevher çıkarıcıyı aslında biraz da bu yüzden bu bölgeye yeniden konumlandırdık ama maalesef bizim için buradan süper alaşım toplamadı.
Biz de tekrar eski konumuna yerleştirdik. Şimdi diğer bölümlere bakalım. Karşımıza başka süper alaşım çıkarsa bunları da almaya çalışalım. Karşıya geçelim. Sanırım şurada bir tane gözüme çarpıyor. Evet. Karşıya geçelim. Şimdi bunu da alıyoruz. Yine karşıda süper alaşımlar var. Bunlar için yine platform oluşturacağız. Sırt çantamızda demir bulundurmanın faydası arkadaşlar. Sanırım buradan geri dönmenin zamanı geldi. Şuradan tekrar base'e gitmeye çalışalım. Ve toplamış olduğumuz süper alaşımları bazılarını kullanacağız. Bazılarını da kendi dolaplarına aktaracağız. Göl suyu toplayıcı inşa etmeden hemen önce yiyecek yetiştiricisi inşa edeceğimizi söylemiştik arkadaşlar. Şimdi eksik olan kaynaklarımızı tamamlayacağız ve bir an önce yiyecek yetiştiricisi inşa edeceğiz. Tabi buralarda üreteceğimiz kaynaklar biyolaboratuvarın ham maddesi olacağı için bunları da biyolaboratuvarın yakınına ya da içerisine yerleştirmeye çalışacağız. Şimdi eksik kaynakları tamamlıyoruz. Bir miktar demir cevherine ihtiyacımız var. Sanırım şuradaydı. Evet, demir cevherini de alalım. Yine bir kontrolümüzü yapalım. Diğer demir cevherlerini de almamız gerekecek arkadaşlar. Şimdi base'e geri dönebiliriz. Ve elimizdeki kaynaklarla yeni yiyecek yetiştiricisi inşa edeceğiz. Evet, base'e gelmek üzereyiz. Şimdi bir laboratuvarın şuradaki boşluklara yerleştireceğiz arkadaşlar yiyecek yetiştiricisini. Sanırım geçişe engel olmayacak. Bir tane daha yerleştirelim. Evet, şimdi diğer tarafa aynı şekilde yerleştireceğiz. Biraz daha yer açalım. Sanırım buraya fazladan birkaç tane daha yerleştirebiliriz. Ama alüminyum eksiğimiz var. Onu tamamlayalım. Bu arada gelmişken tohumlarımızı da alalım arkadaşlar. Özellikle mantar tohumlarına ihtiyacımız var. Diğer tohumlar nerede? Evet, mantar ekmemiz gerekecek. Çünkü mantar yetiştirip mantardan biyoplastik üretmeyi planlıyorum. Ve ürettiğim biyoplastiklerle de yeni yosun üreticiler inşa etmeye çalışacağız arkadaşlar. Elimizdeki tohumları kullanmadan önce şuraya yiyecek yetiştiricilerini yerleştirme işini bitirelim. Bir tane daha konumlandıralım.
Şimdi tohumlarımızı ekleyelim. Bunlar otomatik olarak mantar yetiştirmeye devam etsin arkadaşlar. Son tohumu da konumlandırdık. Bir tane de şuraya yerleştirmeyi deneyeceğiz ama sanırım ufak bir sorun var. Yerleştiremiyoruz. Su ihtiyacımız var. Su ihtiyacımızı tamamlamadığımız için şu anda yeni bir yiyecek yetiştiricisi konumlandıramayacağız. Bu yüzden tekrar atmosferik su toplayıcıları ziyaret edeceğiz arkadaşlar ve yeniden sularımızı alıp yiyecek yetiştiricisi konumlandırmaya devam edeceğiz. Evet, şuradaki suları da alalım. Sonrasında yine biyolaboratuvara geri döneceğiz ve iç kısma yiyecek yetiştiricisi konumlandırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir tane daha konumlandıralım. Sanırım arka kısım daha uygun olacak arkadaşlar. Şuraya yerleştirelim. Hatta girişteki ön kısımda bulunan bütün yiyecek yetiştiricileri de buraya taşıyabiliriz. Evet, bir tane daha yerleştirebiliyoruz. Şu an elimizde yeteri kadar kaynak var. Üçüncüyü yerleştiremedik maalesef alüminyum olmadığı için. Şimdi şurada boş olanlar var ama öncesinde bizim buraya tohum eklememiz gerekecek. Mantara odaklanmış olsak da arkadaşlar bazı ham maddelerin üretimi için biyolaboratuvarda kabak ve fasulye gibi diğer kaynaklara da ihtiyacımız olacak. O yüzden şimdi bu ikisinin tohumunu aldık ve bunları da yiyecek yetiştiricisine yerleştireceğiz. Aynı şekilde diğerini de yerleştirdik. Bunlar çalışırken biz de şuradaki boş olan yiyecek yetiştiricilerini bunların yanına taşıyacağız arkadaşlar. Sonrasında mantar üretimi tamamlanınca diğer yiyecek yetiştiricilerini de bunların yanına taşıyacağız. Hepsini bu bölgeye toplamış olacağız. Evet, buradakilere fasulye ve kabak yerleştirdik. Şimdi şuradan bir biyokubbeye bakalım. Buraya bir kapı inşa etmeye çalışalım. Şu an için elimizde yeteri kadar kaynak yok. Bunu daha sonra halledeceğiz. Böylelikle buradan da doğrudan dışarıya erişimimiz olacak. Evet, biyokubbede az önce bitki roketi diye bir şey gördük. Bunu da oluşturmaya çalışacağız. Şimdi patlıcan tamamlanmıştı. Onu aldık arkadaşlar. Şuradan haritaya bakacağız. Evet, harita şu an için açık vaziyette.
Şimdi elimizdeki kaynaklardan pek çoğunu kullanmaya gayret ettik. Biyoplastik için iki tane mantara, bir tane silikona ve suya ihtiyacımız olacak. Şimdi elimizde bir miktar demir var. Onlarla şuraya yeni dolaplar inşa edelim. Elimizdeki kaynakları sonrasında kendi dolaplarına aktaralım. Fazla olan yiyecekleri de sonrasında buradaki dolapta biriktiririz. Şimdi uranyumları ve iridyumu aktardıktan hemen sonra süper alaşımları kendi dolaplarına aktaracağız arkadaşlar. Bol miktarda süper alaşım toplamayı başardık. Biliyorsunuz kıymetli bir kaynak. O yüzden bu kaynağı mümkün olduğunca saklamaya dikkat ediyoruz. Şimdi elimizdeki suyu ve yiyecekleri de bıraktık. Şimdi yüzeye geri ineceğiz. Yüzeydeki yaşam alanına inerken yeni bir temel eğim isimli planın açıldığını gördük arkadaşlar. Bunu daha sonra kullanmaya çalışacağız. Şimdi cevher çıkarıcılara gidiyoruz ve çoktandır toplamadığımız kaynaklarımızı, cevherlerimizi buradan sırt çantamıza taşıyacağız. Sonrasında bu kaynakları geçici yaşam alanı içerisindeki dolaplara aktaracağız. Bunun sonrasında da zamanımız dolduğu için arkadaşlar bu bölümü burada noktalayacağız. Planet Crafter serisinin yeni bir bölümüyle karşınızda olmak dileğiyle herkese iyi oyunlar.